Teröristle mücadele kapsamında güzel yurdumuzun her karış toprağında ve sınır ötesi harekatlarında büyük başarılara imza attık. on beş Temmuz hain darbe girişimi ve devamındaki süreçte satılmış teröristlere karşı devletimiz ve aziz milletimizin yanında mücadelemizi verdik. Göz bebeğimiz Korkutlarımızla yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde cennet Amanoslarımıza kirli ayaklarıyla basan son iki haini de etkisiz hale getirerek bölgemizi terörden tamamen temizledik. Her türlü tabii afette, özellikle altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ilimizi de etkileyen asrın felaketinde kısa sürede reaksiyon göstererek milletimizin yaralarının sarılmasında topyekün katkı sağladı. Şimdi de şanlı tarihimizin altın sayfalarına bir destan daha yazmak için kutlu bir yola çıkıyoruz. Kahraman Korkutlarımızı yıllardır uğrunda nice şehitler ve gaziler verilen Şırnak Gabar Dağı bölgesine ülkemiz için son derece kritik ve ekonomik değere sahip olan petrol arama çalışmalarının emniyet tedbirlerinin sağlanması maksadıyla dualarla, kurbanlarla ve bir bayram havasında uğurluyoruz. Kahraman evlatlarım, Korkutlarım, sizleri bu kutlu görevde önce Allah'a, sonra da sıralı komutanlarınıza emanet ederken hepinizi tertemiz alnınızdan tek tek öpüyorum. Yolunuz ve bahtınız açık, kılıcınız keskin, gazanız mübarek olsun.
Vatan görevinde her zaman başarı imza atmış, göğsümüzü kabartmış olan Korkutlarla gurur duyuyoruz. Allah onları yetiştiren anne babadan razı olsun. Bu kutlu görevde de başarıyla yapacaklarına inanıyoruz. Dualarımız kendileriyle. Allah bahtlarını her daim açık etsin. Bu vatan sizden her zaman görev bekledi ve bu görevi de en iyi şekilde yaptınız. Bundan sonra da yapacağınıza inanıyoruz. Allah'ım sizleri her türlü kötülükten, gazadan, beladan korusun. Kahraman Korkutlar, yolunuz açık olsun.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce Dağları,
Yüce engin dağları.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Komando.
Ölmez.
Vatan.
Ölmez.
Hayt.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Bizler de bu duygu ve düşüncelerle onları göreve uğurluyoruz. Ya Rab, bu heyecan, iman ve vatan sevgisi içinde görevlerini yapmalarını kahraman askerlerimize nasip eyle. Vatanımızı ve milletimizi ve mukaddes değerlerimizi askerlerimizin güç ve kuvvetleriyle her türlü tehlikelerden koru ya Rabbi. Ey Rabbimiz, eyle ya Rab. Din ve vatan uğruna ciğerpare evladını feda eden, ölürsen şehit, kalırsan gazi, haydi yolun açık olsun diyerek uğurlayan
Sayın misafirlerimiz, kahraman komandolarımızı uğurlamak için vedalaşma süresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen komandolarımıza müsaade ediniz.
Ferhat, Ferhat gel.
Komandolarımızın araç binmeleri uygun olur.